Tanzanya'daki arkadaşlarımız da aynen 12 gündür grevdeler. Türkiye'den giden işçiler bu açlığa, bu yoksulluğa, bu sefalete artık boyun eğmemek için greve girdiler. Siz bize diyorsunuz ki biz parça parça ücretlerinizi ödeyelim. Peki bize yağan faturaları nasıl durduracağız? Şu ana kadar çok sakin duruyoruz ama bıçak kemiğe dayadı. Gerçekten artık psikolojik şiddet bütün ailemize kadar sindi. Boşanan oluyor, ücretlerini alamadıkları için faturalarını ödeyemiyor, mutfaklarından geçinemiyor. Yarın öbür gün çocukları okullara gidecek, okutamayacaklar, kiralarını ödeyemiyorlar. Bu kabul edilir bir şey değil. Binlerce işçi almak istediği net ücreti neyse istiyor. Bunu alacağız.
İnşaat işçisi köle değildir. İnşaat işçisi köle değildir.